Herkes diyor ki bağışıklık sistemi eğer yeterli güçteyse virüsle mücadele çok daha iyi gidiyor. İşte bakıyoruz bağışıklık sistemi daha düşük hastalarda daha ciddi sıkıntılar, tedavinin seyrinde daha zorlu süreçler yaşanıyor. Bağışıklık sistemiyle beslenme arasındaki ilişkiyi ve bizim, sen anlattın aslında rengarenk besleneceğiz dedin, sebzeler yiyeceğiz dedin ama yine bu özelde bizimle paylaşabileceğin öneriler var mı? Bir de bağışıklık sistemi en önemlisi, benim aklımdaki soru bağışıklık sistemi ve beslenme arasındaki ilişki aslında.
Hı hı.
Çünkü bizim elimizde tek bu silah var.
Evet.
Yani hani biz ne yapabiliriz? Nasıl koruyabiliriz kendimizi?
Doğru.
Beslenerek.
Bağışıklık sistemi çok da karmaşık bir yapı aslında.
Evet.
Beslenmeyle ilgili de bildiğimiz belli başlı bir takım şeyler var. Örneğin proteinlerin bağışıklık sistemi üstünde faydalı olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Ancak proteinleri de biraz açalım. Örneğin kırmızı eti çok yüksek miktarlarla kullanmak istemiyoruz. İşlenmiş etlerin daha fazla yük getirdiğini biliyoruz. İşte füme, işlenmiş, sosis gibi yiyecekler, içindeki koruyucu katkı maddeler sebebiyle çok uygun değiller.
Hı.
Bunlardan bahsetmiyoruz. Tam tahıllar, yine kuru baklagiller protein içeriyor. Oralardan alabiliriz. Süt, yoğurt, kefir,
Hı hı.
örneğin probiyotik de içerdikleri için dolaylı etkileri hem protein açısından hem probiyotik içermeleri bakımından kıymetli. Burada bir küçük parantez belki. Kanser tedavisi sırasında yine probiyotikler yarardan çok zarar da getirebilir.
Hı hı.
Bunu aklımızda bulundurmamız lazım.
Hı.
Bu özellikle nötrofil dediğimiz beyaz kürelerin düşük olduğu dönemlerde probiyotikler yararlı bakteriler.
Hı hı.
Bu yararlı bakteriler bağırsağa ulaşarak normalde mide asidine dayanamayan bakteriler yoğurdun içindekiler ama bu probiyotikler dayanıyor ve bağırsağa ulaşıyor. Orada yararlı bir takım faaliyetlerin sürdürülmesini sağlıyor.
Hı.
Ancak kanser tedavisi sırasında bu nötrofiller çok düşük olduğunda acaba zararlı olabilir mi? Lütfen dikkatli kullanın diye bize bu bahsettiğim rehberler uyarılar yapıyor.
Hı. Hı hı.
O sebeple biz yine onların kullanılmasına çok dikkatli olmaya çalışıyoruz.
Hı.
Burada tablet olarak alınmalarından bahsediyorum. Ancak yoğurt olarak yemekte hiçbir mahsur yok.
Hı.
Yani yoğurt yiyebilirsiniz, ayran içebilirsiniz, süt içebilirsiniz, problem yok.
Hı hı.
Ancak tablet olarak kullanacaksanız mutlaka diyetisyeninize, hekiminize danışmanız lazım.